Evet, hepiniz hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim çok heyecanla beklediğim bir video ile karşınızdayım. Yeni arabamı tanıtacağım sizlere. Şöyle bismillah diyerek başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle yağmurlu bir havadayız bugün. Uçakta. Evet, yeni aracım Opel Astra bir altı benzinli bir araç. Biraz ısınsın. Ee, yavaş yavaş her şeyi anlatarak devam edeceğiz. İlk önce şeyden bahsedeyim. Ee, nasıl desem. Ehliyeti alma serüveninden bahsedeyim. Sonra bu arabayı nasıl aldığımı, yani babamı nasıl ikna ettiğimi on sekiz yaşında, e, o şekilde ilerleyelim. Ehliyeti aslında pek aklımda yoktu yani. E, altı Ağustos doğum günüm. Konuştuk ehliyet kurslarıyla. Mali'yi bilirsiniz, Kia Sportage, B M W, e, beş yirmi beş videolarını sponsor olan arkadaş. Kendisindir o araçlar. İşte neyse. Şöyle bir geleyim de geri. Ee, o ehliyet alacağım dedi bir gün işte. Neyse gidelim bakalım ben. Bakalım dedik. Ben de bakacaktım işte böyle böyle ben ne zaman alabilirim falan diye. Herkes iki üç kursa gittik. Herkes şey demeye başladı. İşte, e, Ağustos'un yedisinde başlıyormuş. Kurslar bir günde alamazlarmış. Eylül'e aktardılar hepsi. En son bir tane kursa gittik. Dedi ki ben size bir ayda veririm. Ee, öyle olması işimize geldi. Tatile de gidecektik çünkü ehliyet alıp.
Neyse e, işte ilk nasıl desem e, gittik konuştuk adamla böyle böyle. Benim altısındaydı doğum günüm. Yedisinde gün verdi adam. Yedisinde kadar işte sağlık raporunu imzalatıp gel falan, o işleri halledelim. Ondan sonraki yedi gün e, ders olacak. Sonra bir hafta sonra da bekleyip e, sınava gireceksin dedi. Tamam, iyi hoş. Öyle bir şekilde on altı günde almış oldum ben. Altısından kaçına kadar işte hesaplayın. on altı gün sonra ehliyeti almış oldum. Sonra e, zaten tatile gittik falan Çeşme'ye. Oldu, bitti o olaylar. Sonra bir ay sonra, yani ehliyeti aldıktan bir ay sonra bu araba denk geldi. Babam bir gün e, şey attı işte bana, bu arabanın Facebook'ta bir e, şeyi varmış satılık, onu attı. Dedim güzelmiş araba falan böyle ama dalgasına tabii, hiç farkında değilim yani gerçek olacağını falan. E, bu araç da bizim Çan'da eski bir e, dükkanımız var. Oranın kiracısının. Efendim. Neyse işte bu ilanlarına baktım falan. Ama hiç farkında değilim tabii. Ee, işte sonra dedi ki elli binde falan böyle temiz güzel, o iyi hoş. Sonra git bak bakalım dedi babam. İşte zaten tanıdık ya kiracımız. Dedim iyi tamam bakayım falan. Bizim Mali'yi aldım, İbo'yu aldım. Gittik baktık. Çok hoşuma gitti. Araba hiç beklemiyordum böyle. Sessiz falan. Neyse. Dedim baba iyi hoş bu araba akşamı. Geç bakalım. İşte çok güzel, beğendim ben. Ee, ondan sonra o da dedi tamam. Anlaş, git pazarlığını yap al. Dedim baba nasıl yapayım, işte adamla konuştum zaten. Adam da dedi ki e, yani kiracımız dedi ki işte babanla halledelim onu. Ondan sonra Allah babanla halledelim. Ondan sonra al git dedi. Hatta şey dedi aa, e, ondan önce. Bir saniye. Çocuğum nereden geliyorsun ya? Ha, ondan önce şeyi dedi. İşte al git dedi. Parası önemli değil dedi. Dedemin de bayağı bir yakın arkadaşıymış rahmetlinin. Neyse e, velhasıl kelam. Ondan sonra şey oldu. Dedi böyle böyle pazarlık yapmaya gidelim işte falan. Babamı zar zor ikna ettim. Gittik. Ondan sonra e, işte gittik böyle böyle konuştuk. Adam direkt size şu fiyat olur. Fiyatı da uygun verdi. Allah razı olsun. Ondan sonra e, biz direkt almış bulunduk arabayı.
Yani bir üç aylık bir serüvenim var bununla. üç ayda neler yaşadığımı sizlere de zaten anlatacağım. Hadi lan sen de. Uyuz uyuz yürüyorlar ya. Yani e, bu şekilde bir serüven yaşadık. Aracımı yavaş yavaş tanıtacağım. Ama bu tanıtım videosu değil. Nasıl aldırdım falan konusunda. Normalde e, benim düşüncem şuydu. İşte bizim e, bilirsiniz C-Max vardı. Bir tane yıkama videosunu çektiğim bir araba vardı zaten, görmüşsünüzdür. Neyse onu satıp üstüne on yirmi işte bir şeyler katıp benim birikimim vardı. Oradan bir Polo alırız diye düşünmüştüm. İşte neye kısmet ne nasip. Şöyle bakalım gelen var mı? Yok. Hmm, yok. Dayı ne geliyorsun daha? Allah Allah. Hiç sevmediğim şey ya. Yani benim düşüncem o şekildeydi. Allah bunu nasip etti. Daha güzel. Allah yani sizlere daha iyisini versin. Kornayı da çalamadık. Eyvallah. Daha geri geri gidiyor. Nereye gideceksin sen oradan? Yani alım şekli bu şekildeydi. Evet dostlar, tekrardan merhaba. Ertesi günden. Niye ertesi güne geçtik bir anda? Birkaç işler çıktı. Onları hallettim falan. Dayı dur da geçem işte, tamam. Salak mısın sen, görüyorum ya. Aptal mıdır nedir? Harbi gideceksin, döveceğim bunları. Bismillah. Ayı dolu uşak. Gördüğünüz gibi yine. Neyse, ee, ne diyordum? İşte ertesi güne geçtik. Çekemedim, birkaç işler çıktı. Şimdi ee, geçen geçen ne ya? Dünkü e, anlattığım konulardan birinde e, ehliyet konusunda herkes e, şey der diye bir açıklık getireyim. İşte bir ayda nasıl ehliyet aldın, on altı günde falan. Benim normal motor ehliyetim vardı. Motor ehliyet, e, normal ehliyet almak isteyenler, yani ilk ehliyetini almak isteyenler üç ayda alıyor. İlk ayı e, kardeşim arama artık, dur iki dakika. E, ilk ayı şey olarak geçiyor işte, e, dersleri veriliyor. Ambulans neden geçti neyse. İlk ayı dersleri veriliyor. E, o dersler e, verildikten sonra bir ay sonra sınav oluyor. Yazılı sınav. E, ondan bir ay sonra da e, Normal direksiyon dersleri oluyor ve sınavı olup e, ehliyet veriliyor üç ay içinde. Ama normal ehliyet, motor ehliyeti ya da başka bir ehliyeti olup da sınıfını yükseltmek isteyenler iki ayda alıyordu normalde. Ben de iki ayda alacaktım ama iki üç kurs geç, gezdim. E, en sonuncu da işte adam dedi en son güne yazarız dedi. Yani benim bildiğim Uşak'takiler yedisinde başlıyor derslere. Benimki de bir günle, yani yedisinde doğsaymışım yedisinde ehliyeti alamayacaktım. Eylül'de alacaktım yani ben. Eylül'ünkine kalacaktım. Ee, o şekilde oldu işte. Bunu da açıklığa getirdiğime göre, bunu, bu konuyu da açıklık getirdiğime göre e, şeyi anlatayım. İşte arabada arabayı anlatayım. De bir altı diz, şey ne dizeli ya? bir altı benzinli L P G'li. Bastım mı da gidiyor yani, şimdi yalan yok. Ama şöyle bir bir dörtü olsaydı daha hızlı falan atak olurdu. Şöyle hemen bir hız sınırını aşmadan basalım. Gördüğünüz gibi zaten direkt uzuyor. Burada, burası da Uşak'ımızın e, güzide alt geçitlerinden. Aracın e, şimdi şöyle bir şey var. Fiyat performans olarak anlatmak istiyorum size. Çünkü e, düşündüğümüzde bu fiyat bantlarına, yani yüz elli yüz yetmiş bin lira fiyat bantları arasında en iyi arabalardan birisi bence bu. Direkt e, yani beni şaşırttı ben bindiğimde. Şöyle bir şey, Clio var yüz elli yüz yetmiş bin lira arasında. Onun dışında Accent Blue'lar var. Ee, yani bir Alman arabası ve gayet e, nasıl desem sınıfın dolusu. Çünkü boş paketi olduğuna rağmen sis farı var. Onun dışında çelik jantları var. En önemlilerinden birisi. Çünkü öyle düşündüğümüzde Passat'ın Trendline'ında bile e, şey yok yani, sis farı. üç yüz bin liralık arabadan bahsediyoruz. Daha yüksek mevlalara da ulaşabiliyor çünkü. Ee, onun dışında neyimiz var? Ee, halı paspasları bile var yani. O kadar e, şaşırttı beni. Burada da durduk ama yine geçemezdi. Burada sola dönüş serbest ama önümüzdeki durduğuna göre ben de duruyorum. Çünkü geçemez yani şuradan bir araba. Sövmesinler bana hiç. Ee, onun dışında fabrika çıkışı, pardon fabrika çıkışı ne ya? Bayi çıkışı L P G var. Yani bu iyi bir özellik. Bayide sonuçta garantisi oluyor, osu oluyor, busu oluyor. Ee, onun dışında şöyle bir şey var. Bir de Jetta ile kıyasladım. Yani Jetta sonuçta kıyaslanmaz, daha iyi bir araç ama e, sınıfına baktığında gayet aynı e, seviyede hemen hemen. Biraz daha lüks tabii, ona bir e, şeyim yok.
Ee, baktığımızda iki bin on üç modelleri iki yüz bin kilometre civarlarında bu fiyatlarda, yani bu aracı iki bin on yedi model elli binde ya da, e, otuz bine kadar düşürebiliriz onu, yani kilometre olarak. Alırken o araçları iki bin on üç model, hadi iki bin on dört olsun en iyi, yani, e, şey olarak iki bin on dört model iki yüz bin lira civarında alınabiliyor. Yani, e, o yönden mantıklı bir araç ve vites geçişleri, kalkışları olsun gayet hoşuma gitti benim. E, bu videoya inceleme olarak girenler de hiç üzülmesin. <laughs> Direkt incelemesini de atacağım zaten bir hafta sonra. Onu da çektim. E, onu da ayarlayacağız yani, sıkıntı yok. Onun dışında beni, e, cezbeden yönleri mesela bagaj kapağı yaylı. Yani yaylı nasıl oluyor? E, şu anahtarımızın göstereceğim zaten incelemede de. E, anahtarın of of ne yapıyorsunuz ya? E, anahtarın bagaj açma tuşuna, tuşuna basılınca kendisi açılıyor. Yani şey gibi Mercedes'lerin E, E'de de vardı. Ben onu <laughs> yapamamışım. Orada videoyu, e, çektikten sonra fark ettim. Basılı tutunca <laughs> açılacakmış o. Ben normal basınca açılacak diye düşünüyordum. Neyse, e, yani basılı tutunca o açılıyor. O gayet de hoşuma gitti. Onun dışında ne hoşuma gitti? Yani kalkışları dediğim gibi hoş, güzel. E, başka neyinden bahsedebilirim? Şöyle bir düşüneyim. Hmm, benzin kilometrede kaç çekiyor? yedi nokta yedi falan diyor. Ama şehir içinde ve değişiyor her saniyesinde. Ona pek güvenemeyiz <laughs> zaten de. Ee, yani az yakıyor ama normal bizim C-Max'e kıyasla, e, L P G sonuçta bir de elli liraya, e, kaç litreydi? on dört litre gibi bir şey alıyor. Ve o yani böyle, e, çok şehir içinde gezmezseniz falan bir hafta sizi götürür diye düşünüyorum ben yani. Biz çok gezdiğimiz için <laughs> çok fazla götürmüyor ama. Onun dışında neyimiz var? Neyimiz var? Ee, farlarımız çok hoşuma gitti benim. Yani arka farlar falan, stoplar şey gibi böyle ledli gibi. O yönden gayet hoşuma gitti benim. Şunu da kim kapatmış? Böyle güzel durmuyor burada bu. Hı. Ee, başka başka şu zaten aynamız kararan, elinizle karartıyorsunuz onu. O biraz sıkıntı. Onu da beklemeyelim zaten bu fiyat bandında, bu şeyde. Aracımız Edition Plus paket. Yani Edition Plus en boşları oluyor ama çok da bir farkı yok. Eksi yönlerinden bahsedeyim biraz da. Şu ekran mesela çok kötü. Yani bir şu, şurayı kaplayan bir ekran falan koysalarmış gayet iyi olurmuş. Yenilerini de koyuyorlar zaten de iki bin on yedi olduğuna göre olduğu için bu. Ama iki bin on yedide de var benim bildiğim, evet doğru. Bu Edition Plus olduğu için ya da, e, opsiyonla falan da alınıyor herhalde, bilmiyorum tam olarak onu.
Ee, onun dışında Bluetooth var diyor burada. Telefon araba sıcak olmadığında ikinci viteste kalkmadı. Ee, Bluetooth var diyor. Şey, telefonu bağlayabiliyorsun sana şarkı falan diyor. Yalan hepsi. J kasalarda kaldırılmış. Bir de şöyle bir şey öğrendim. Arkada e, hoparlör yok. Yani iki bin on yediden sonra mı iki bin on beşten sonra mı ne kalkmış hoparlör. O biraz garip ama sesi iyi veriyor gayet. Yani arkadaki arkaya hiç oturmadım arabayı sürürken sürerken birisi hep yan, yani ya burada ya yanda oturdum en fazla. Ama arkadakiler de memnun, çok bir şey yokmuş. Onun dışında e, artık biraz da incelemeye bırakalım e, paylaşacağım şeyler. İki, iki buçuk aylık bir e, serüvenim var bu arabayla, yani bir yolculuk var. Şehir içinde olsun. Şehir dışına hiç gitmedim ama yine de bir, e, bir alışkanlık var, bir şeyler var. Onların hepsini anlatacağım iyi yönleriyle, kötü yönleriyle. Ve park yerimiz yok. Evet, çok güzel. Nasıl yapsak ki? Yok be, gireriz biz buraya da. Başka giren olabilir mi ki? Nasıl yapsak? Çıkamazlar, biz gireriz. Neyse dur bakayım. Evet, video bu şekildeydi. Ee, beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Ee, her saat, yani arabanın her tarafını çekeceğim sizlere. Ne yapıyorsun sen? Ya da biz de düz gidelim ya şuradan. Yani arabanın her e, A'dan Z'ye her şeyini anlatmaya çalışacağım sizlere. Halı paspasından tutun işte head up, <laughs> head up display nereden geldi aklıma ya. Halı paspasından tutun e, işte bagajına, osuna, busuna, stepnesine, her şeyine, inciğine, boncuğuna bakacağız. O yüzden takipte kalın. E, like atmayı unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.